Sayın Başkan, çok değerli katılımcılar, kıymetli misafirler, konuşmaya başlamadan önce en içten sevgilerimi, muhabbetlerimi sunarım. Tebliğimizin konusu yapay zekanın materyalist ve varoluş bağlamında tetkiki, gençlik üzerine değerlendirmeler. <clears throat> Yapay zekayı diğer teknolojiler gibi güvenlik ve maddi kalkınma amaçlı kullanılan araç olarak görülmeli. İnsanın özünü, eylemini, dünya kavrayış biçimini manipüle edecek şekilde yapay zekaya yüklenen anlam ve yaklaşımların kabul edilmesi doğru değil. Bu bağlamda yapay zeka üzerinde oluşturulan kuramların maddecilik tarihinin güçlü bir şekilde yenilenmesinden başka bir şey değildir. Yapay zeka yüklenen materyalist anlamlar ve tanımlamalar geniş ve derin gençlik sorunlarını meydana getiriyor. Sorunsuz yaşamın gerçekleşmesinin yapay zekanın gelişimine bağlanması ve buna odaklanan bir gençliğin tezahürü ciddi bir sosyolojik meselesi olarak görülmesi gerekiyor. Yapay zeka hakkında oluşturulan fikir ve kuramlar, yapay zekanın çağın kurtarıcısı şeklinde mutlak yanılmazlık kültü oluşturuluyor, yüceltiliyor. Bunun üzerinden toplumlarda geniş ölçekli bir uzlaşma meydana getiriliyor. Oysa erdemli olma, çözüm ve umut olma bizatihi insanın kendisidir. Bu gerçek etkisiz hale getiriliyor, yapay insan ve materyalist bir toplum meydana getiriliyor. Toplumsal sorunlara yönelik çözüm merkezinde insan yerine yapay zekanın konumlandırılması çabaları ciddi dini sosyolojik sorunudur. İnsanlık, yapay insan, yapay toplum oluşturmasına doğru sürükleniyor. Bu durum insan ile teknoloji etkileşiminin doğal bir sonucudur iddiaları ile insan gerçeğini maddi güçle tanımlanmaya çalışılıyor. İnsanın kendi potansiyelini kullanma ve etki olması engelleniyor. Böylece gençliğin davranışları yönlendiriliyordu. Yapay zekanın zamanla etkinliğinin artıracağı, toplumsal sorunlara umut ve çözüm olacağı şeklindeki iddialar ile dolaylı yoldan insanın manevi özelliğini ve yeteneklerini etkisiz hale getiriliyor. İnsanın yönetilmesi sağlanıyor. İnsanların mekanikleşmesi, yani materyalist bir yapıya kavuşturulması insan kültürü, insanın kültürel mekandan sibernetik mekana taşınmasıdır. Asıl tehlike bunu görmek gerekiyor.
Toplumun inşası ve yönetiminde yapay zekanın etkili güç haline getirilip melez toplumsal bir yapı oluşturuluyor. Merkezinde insanın yer almadığı din, kültür, inanç temelli toplum yerine yapay zeka üzerinde işleyen dinamiklere bağımlı hale gelen sosyo-teknik melez bir sistem veya yapay bir toplum oluşturuluyor. Manevi his ve düşüncelerin insandan arındırılması suretiyle toplumun bağışıklık sistemi çökertiliyor. Bunun yerine küresel güçlerin kendi gerçekliğine odaklanmış yeni bir algılama biçiminin bu dolaşıma sokulması demektir. Böylece toplum semantik açısından kısırlaştırılıyor, toplumda denetim ufku köreliyor, ruhsal sükunet kayboluyordu. Toplum yönetilir hale geliyordu. Her şeyin otomatiğe geçtiği, algoritmalarla yönetildiği melez bir hayat kuruluyordu. Melez hayatın, yani varoluş alanını besleyecek şekilde oluşturulan dil, kültür ve dinamikler meydana geliyordu. İnsanlık, yapay zeka üzerinde oluşturulan büyük veri tabanının bir parçası haline getiriliyor. Benlik, fikir, insan arasındaki bağ zayıflatılıyordu. Fikir ve insan arasında ayrılmasıyla insan bilinci parçalanıyor, yok ediliyordu. İnsanın duygu ve düşünceleri holistik bir bakışın süzgecinden geçiriliyor, matlaştırılıyordu. Küresel güçlerin yürüttüğü psikopolitikasının bir parçası haline getiriliyordu. Bundan dolayı insan için insanın insan insan içinde bulunduğu süreçlerin belirsizliği anlaşılmıyor, kavratılamıyordu ve idrak edilemiyordu. İnsan benliğinin zayıflamasıyla insan hislerden, değerlerden uzaklaşıyor. İnsan niceliksel bir benlik haline ulaşıyor, duygusuz bir makine varlık haline geliyor. Bir başka ifadeyle bilgiden uzaklaşmış, benliği parçalanmış, küresel güçlerin gerçeğine odaklanmış insan mahkumiyetinin evrimine evrilmesi gerçekleşiyordu. Kültürel yaşam formları yerine teknoloji yaşam kültürünün kavramsallaştırmasıyla niceliksel bir benlik oluşuyordu. Toplum totaliter dijital rejime doğru sürükleniyor.
Teknoloji yaşam dinamiklerine bağlanan birey maddi ve mana dengesinden uzaklaşıyor, gençliğin yaratıcı çözümler geliştirme, öğrenme imkanından mahrum ve yoksun bırakılıyordu. Fiziksel ve bedensel boyuttaki gerçek ilişkilerden yoksun kaldığı bir yaşantıya mahkum ediliyordu. Mahkumiyet insan bilincinin kilitli kalmasıdır. Sağlıklı ve dayanışmacı sosyal ilişkilerin kurmasını engelliyordu. Küresel güçler tüm fikirlerin gerçeklik açısından eşit değere sahip olduğuna dair bir inanç yayılıyor ve bu inanç anlayışıyla ortak ve dayanışmacı yaşam çabalarını anlamsız kılınıyordu. Güvene dayalı dostluk ilişkileri ortadan kaldırılıyor, kişiler kaygılı, ümitsiz, yalnızlık haline mahkum ediliyordu. İnsanın hakikatlerinden uzaklaştırıldığı için insan mahkumiyete dayalı materyalist bir dünya yaratılıyor ve insan bu şekilde yönetilmek isteniyordu. İnsanın din ve medeniyet toplumundan, yani soylu toplumdan materyalist melez topluma doğru taşınıyor. Bu durum insanın manevi köklerinden koparılıp maddiyete sığınması, maddeye tapması olduğu söylenebilir. Materyalistlerin on yüzyılda on yüzyıldan beridir gerçekleştirmek istediği, gerçekleştiremediği materyalist toplum yaratma düşüncesini yapay zeka üzerinde gerçekleştirmek istediği söylenebilir. Toplumlar yapay süper insanın yaratılmasına doğru sürükleniyor. Yapay zekanın insanların muzdarip olduğu eşitsizlik ve adaletsizlik sorunlara çözüm olacağına ilişkin söylemlerle toplumların temel yapıları ve işleyişleri kökten sarsılıyor. Toplumda geleneksel normların sorgulanmasına, yeniden şekillenmesine yol açılıyordu. Öyleyse yapay zeka üzerinde oluşturulan fikir ve kuram, kuramların altında yatan niyet, amaç ve ilişkilerin ortaya çıkarılması, umut ve çözüm bizatihi gençliğin kendisidir fikrini güçlendirecek çalışmaların yapılması gerekiyor. İnsana ve topluma ilişkin sorunların çözümünde yapay zeka ile olan ilişkisi, ilişkisini aramak yerine din ve medeniyetin köklerini aramak gerekiyor.
İnsani sorunlar bilinç temelli, sezgi ve yaratıcılığa dayalı yeni varoluş hamleleriyle aşılabilir. Yapay zeka çağının güncellenmesi olduğu düşüncesi ortaya atılmış, bununla gençliğin gerçek ve hakikat arayışının üzeri örtülmeye çalışılmıştı. Gençliğin sorunlarının çözümünün kendi medeniyetlerinde arama yerine yapay zeka teknolojisine arama düşüncesi hızla geliştirmişti. Böylece binlerce yıllık insani ve medeni birikimler ve deneyimler yeni dünya düzeninin dışında tutulmaya çalışılıyordu. Oysa gençlik gerçek ve hakikat arayışında gençlik gerçek ve hakikat arayışında materyalist kurala direnip bilinç temelli, sezgi ve yaratıcılığa dayalı yeni varoluş hamlelere yönelmesi gerekiyordu. Yapay zekanın kendisi değil, yapay zeka veri tabanında dinamikleri ve yapay zeka üzerinde oluşturulan kavram ve kuramların daha da derinden kavrayabilmemiz ve bu sorunlara yaratıcı çözümler getirmemiz için yaşamsal bir önem olduğunu görmemiz gerekiyor. Ancak bu olasılığın gerçekleşebilmesi için bireysel ve toplu uyanışa dönüşüne ihtiyacımız vardı. Bu uyanışın harekete geçmesi, bir dönüşüme yol açması için öncelikle manipülasyon sisteminde dikkatimizin, irademizin, perspektifimiz nasıl tutsak edildiğini, yaratıcı düşünce ve eylem yeteneklerimizin nasıl engellendiğini fark etmemiz gerekiyordu. Ruh halini manipüle etmek üzere oluşturan fikir, fikir ve kuramlara kapılıp sürüklenmemek için olağanüstü bir kararlılık gösterilmesi gerekiyordu. Yapay zeka üzerinde oluşturulan kolonyal amaçlara doğru sürüklenen toplumun tehlikesi ne fark edilmeli, buna yönelik kavram ve kuramlar geliştirilmeli ve topluma anlatılmalıdır. Bu kavram ve kuramların bağlamında gençliğin bilinçlendirilmesi, yönlendirilmesi gerekiyordu. Yapay zeka, insan benzeri zeka ve yetenekler sergileme sağlayan bir teknolojik alandır. Bu alanda yeni politik ve duygusal topluluk biçimler, biçimlerinin oluşturulmasını eleştirel bir şekilde ele almak suretiyle asıl tehlikenin yapay zekanın kendisi olmadığı, yapay zeka ilişkin kuramların olduğuna dikkat çekilmesi gerekiyor.
Toplumsal sorunların çözümünün bizatihi insanın kendisidir düşüncesini besleyecek kavram ve kuramların geliştirilmesi gerekiyor. Yapay zeka üzerinde oluşturulan niceliksel yaklaşımın özneli psikolojiden arındırılması ancak bu gelişime bağlıdır. Yapay zeka üzerinde oluşturulan fikir ve kuramların altında yatan niyet, amaç ve ilişkilerin varlığı bilimsel zeminlerde sorgulanması sağlanmalıdır. Manevi psikolojiden arındırılmış bireyin sömürüye açık hale geleceği, yani duyusal körelmeye sürükleneceği gerçeği ilişkin kuram ve kavramların oluşturulması gerekmektedir. Geçmiş medeniyet ve deneyimleri kullanmak yerine yapay zeka üzerinde yeni bir din ve medeniyet oluşturma hamlesinin etik boyutta eleştirel bir şekilde analiz edilmesi gerekiyordu. Gençliğin sorunlarının çözümünü kendi medeniyeti arama yerine yapay zeka teknoloji arama düşüncesinin hızını kesmek ve binlerce yıllık aşkın ve insani birikim, yani yeni dünya düzeninin dışında bırakılmasının engellenmesine yönelik kuram ve kavramların geliştirilmesi gerekiyor.